Evet, onuncu fonksiyonlar onuncu adımla birlikteyiz. Şimdi f sıfır, f sıfır yerine koyduğum zaman sıfır küçüktür birden şurayı kullanacağım. bir. Yani biz f biri bulacağız. F bir neye eşit? Şu kısmı kullanacağız. on dört eksi f bir. Karşıya atılırsa iki f bir on dört, f bir de oradan yedi olur. Şimdi bunu soruyor. Şimdi e, f yerine e, üç yazayım, tamam mı? F dördü elde etmek için. G eksi bir, hiçbir şey yazdım, ne yazdım? G eksi bir, x yerine üç yazdım, tamam. F dörde eşit. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir süper bir şey yapacağız. Şimdi biz e, bu iç dışa dışı içe geçirirsek G'yi buluruz değil mi? Yani bu dıştakini içe geçireyim. O zaman tersini değil de normalini bulurum. Bunu da dışarıya geçireyim. Demek ki böyle bir ifade yakaladım. Bu da zaten buna eşit değil mi? Evet, sonucu buldum böylece. Cevap Denizli doğru. Bileşke fonksiyonlarla ilgili bazı notlar. F'in tersinin tersi yine F'te. Şimdi bunun e, toplam parantezin dışında tersi alınacaksak yer değiştiriyoruz ve e, neyse tersini alıyoruz. Mesela yer değiştirip tersini aldık. İşte yer değiştiriyoruz, tersini alıyoruz. O şekilde. Bir de mesela e, bir fonksiyonun e, tersiyle bileşkesi birbirini götürür ve birim fonksiyonudur. Yani içi dışı aynı. Bunlar da birbirini götürür. Mesela şöyle bir soruda bakıyorum. Bak bu eksi bir var burada. Bunlar birbirini götürdü. Bunlar birbirini götürdü. Hepsi birim fonksiyon. İçi dışı aynı. Sonucumuz üç olacak demek ki. Şu soruyu çözelim. G A dört eşittir A değeri kaçtır? Şimdi bakıyorum. Önce bir şunun bir tersini alalım. Bu F oldu. Bileşke G'nin tersi oldu. X eşittir dört x eksi üç. Şimdi <clears throat> e, şu G eksi bir dört eşittir A'ya ben x yerine dört koy, koyduğum zaman ne oldu biliyor musunuz? E, G eksi bir dört oldu. Şurası da zaten A olmuyor mu? Yani F A eşittir dört x eksi üç. E, X yerine şimdi A koyayım. iki A artı beş. Bu buna eşit oldu. Ee, <clears throat> e, bir dakika. X A vermiştim. Burada da dört A eksi üç var oldu zaten. iki A eşittir sekiz oldu. A dört oldu oradan. Cevabımız A'yı soruyorsan yetmiş yedi Adana. Şu sorumuzu çözelim. Bakıyorum şuradan şimdi e, x yerine iki yazdığımda e, x yerine iki yazacağız şöyle. dört kere sekiz beş oldu. X yerine eksi iki yazalım. Yok iki.
iki değil de eksi iki yazalım. Dur. H eksi iki soru iki değil de eksi iki yazalım. Öyleyse ne olur? Eksi sekiz, e, eksi üç, eksi on bir olur burası değil mi? Tamam. X yerine eksi iki yazdık. Bir dakika. Aşağıdaki bileşkeden gitmek istedim. Öncelikle x yerine iki ve eksi iki yazmadım. Şimdi şöyle f eksi bir h x eşittir x artı dört ya. Ben bunu bu içi dışarı geçirdiğimde bu f x artı dört eşittir h x oldu. Şimdi x yerine eksi iki yazacağım. Çünkü şurada h benden bunu soruluyor çünkü değil mi? Ben bunu arıyorum. Bunu arıyorum. X yerine eksi iki yazdığımda f iki eşittir h eksi iki olduğunu öğreniyorum. Şimdi burada x yerine iki yazayım. G f iki. G f iki. X yerine iki yazdım, beş oldu. Ee, H, f iki yerine de h eksi iki yazabilirim. Zaten benden de bunu istiyor. Cevabımız beş oldu o yüzden. Şimdi bu soruyu bir de hocamızın çözdüğü yöntemle çözeceğim. Şimdi şu ifadeyi isteniyor benden değil mi? Bunu bir yazalım şuraya. Şimdi ben x artı dört eşit bu. Şimdi ben bu eşitliğin tarafını işte bilmem neyle çarparsam bunu da bilmem neyle çarpmam gerekiyor. Bu f eksi birden kurtulmak istiyoruz. O yüzden burayı gofret veriyoruz. Buraya da gofret veriyoruz. Ee, bu bile f ile bunlar gitti. Burada ne kaldı? G bileşke h x kaldı. Burada da gof x artı dört kaldı. Bak zaten bu eksi iki koyduğumuz sonra ne yapacağız? F yerine burada x artı dört eksi iki koyduğumuzda e, şu ifadeyi yakalamış olacağız. Gof iki olacak. Zaten burada ikiyi koyduğumuzda cevabımız beş oluyor. Şu sorumuzu çözelim. Ee, bu nedir? F, G, X, üç x artı dört. F yerine G X koyduğumda iki G X artı bir eşittir üç x artı dörde. Bu buna gitti. üç x, G X üç x artı üç bölü üç. Şimdi bunun tersini istiyor. Tersini alalım hemen. O da bölü iki pardon. Eksi iki x artı üç bölü eksi üç. Eksiyle çarpalım bu alttakini. iki x eksi üç bölü üç, yani cevabımız Bursa. Bu videodaki son sorumuz, inter-, bir internet şirketinde aylık her abone için yirmi dört T L sabit ücret kullandığı bir gigabayt sabit internet için bir buçuk T L ücretlendirme yapmaktadır. Buna göre bir aylık sürede x gigabayt internet kullanan abonenin faturasını hesaplayan fonksiyon hangisidir? Şimdi bu abone yirmi dört T L sabit ücret, bir gigabayt internet kullandığında ise x gigabayt internet kullandığında ise ne yapıyor? Ee, Dur, ne x ya. Mesela bir gigabayt internet kullandı bir. Mesela iki gigabayt internet kullandıysa iki çarpı bir buçuk, üç gigabayt kullandıysa yirmi dört çarpı üç çarpı. Mesela x gigabayt kullandıysa yirmi dört artı x çarpı bir buçuk, bir buçuk üç bölü iki şeklinde yazabiliriz. O da kırk sekiz artı üç x bölü iki olur. Cevabımız A seçeneği yani. Evet, böylelikle fonksiyonların onuncu adı da bitti. Görüşmek üzere.